أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. صدق الله العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. أستغفر الله العظيم الكريم الرحيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sayısız nimetleriyle ikram eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Habibi Ekremi, Şefii Ruzi Mahşer, Habibi Huda Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak bizleri sünnet-i seniyesine ittibada muvaffak kılsın. Bu vesileyle şefaatine nail eylesin. Muhterem kardeşlerim, Hucurat Suresinin okumuş olduğum ayetlerinde Cenab-ı Hakk'ın bizleri bir erkek ve dişiden yarattığını, kabilelere ayırdığını, bu vesileyle birbirimizle tanışıp kendi sanatımızı, marifetimizi paylaşmak ve yardımcı olmak adına bu şekilde kabilelere ayırdığından bahseder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerinde de şöyle buyrulur. La tehasedu ve la tenaceşu ve la tebâgadu ve la tedâberu. Birbirinize haset etmeyiniz. Malı alır satarken alıcı olmadığınız halde ticareti kızıştırmayınız. Birbirinize buğz etmeyiniz ve sırt dönmeyiniz. وَلَا يَبِعْ بَعْضُكُمْ عَلَى بَيْعِ بَعْضٍ. Kardeşinizin ticaretinin üzerine ticaret de yapmayınız. وَكُونُوا عِبَادَ اللّٰهِ إِخْوَانًا. Allah'a kul olun ve kardeşler olarak Cenab-ı Hakk'ın bu emrine imtisal edin. El-Muslimu ahul muslim. Mümin, Müslüman birbirinin kardeşidir. La yazlimuhu ve la yahzuluhu ve la yekzibuhu ve la yahkiruhu. Ona zulmetmez, onu yardımsız bırakmaz, ona yalan söylemez, <clears throat> onu küçük görmez. Et-takva hâhuna ve yuşiru ila sadrihi thelâfe merratin. Ve eliyle kalbini üç kez göstererek takva işte buradadır. Bihasebi imri'in mineşşerri en yahkira ahâhu'l muslim. Kullul muslimi alel muslimi haramun demuhu ve maluhu ve irduh.
Müslümanın kardeşini <clears throat> hakir görmesi günah olarak o kişiye yeter. Müslümanların birbirlerine malları, canları ve ırzları haramdır. Müslümanlar birbirinin malını ganimet olarak alamazlar. Birbirinin İslam'ın hakkı müstesna canlarına kastedemezler ve onların çoluk çocuklarını ganimet olarak köleleştiremezler. Allah nasip ederse Ebu Hureyre'den nakledilen bu hadisin her bir kelimesi üzerinde durmaya gayret edeceğim. Çünkü günümüz itibariyle maalesef bu ırkçılık söylemlerinin yoğunlaştırıldığı ve bir kısım insanların da safdilane bunların bu söylemlerini dillendirdiği şu dönemde Kur'an'ın ayetlerine ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerine o kadar çok ihtiyacımız vardır ki, çünkü bunlar bizi ayakta tutar. Bütünlüğümüzü, birliğimizi ve dirliğimizi sağlayan Kur'an'ın ve sünnetin ölçüleridir. Muhterem kardeşlerim, İslamiyet'te Müslümanlık bağı nesebi bağdan önce gelir. Nitekim muhacirler Mekke'den Medine'ye hicret ettikleri zaman Ensar dediğimiz Evs ve Hazreç kabileleri onları kucaklamış ve birlikte yakın akrabaları olan kimselerle başta Bedir'de, Uhud'da ve Hendek Savaşı'nda dinleri uğruna savaşmışlardır. Biliyorsunuz Evs ve Hazreç kabileleri de geçen derslerimizde de bahsettiğim üzere aralarında kan davası olan ve 100 yılı aşkın bir sürede 100'den fazla insanın birbirinden öldürdükleri iki ayrı kabile. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu Kur'an ile hidayet yolunu bulmuş, kan davasını bir tarafa bırakarak kardeş olmuşlardır ki Allah Celle Celaluhu peygamberine şöyle der: şayet sen yeryüzü dolu malı infak etseydin de onların kalplerini birbirine ısındıramazdın. وَلَاكِنَّ اللّٰهَ أَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ. Allah onların kalplerini birbirine ısındırdı. Onlar Allah'ın nuruyla birbirine muhabbet ettiler. Aradaki düşmanlığı, kin, nefre ve öfkeyi Allah'ın nuruyla sonlandırdılar. Değerli dostlarım, Hazreti Ali Bedir Harbi'nde Peygamberin safında kardeşi Akil ile savaşmıştır. Hazreti Ebu Bekir Peygamberin safında Bedir Harbi'nde oğlu Abdurrahman bin Ebu Bekir ile savaşmıştır. Daha bunun birçok örneklerini ben sayabilirim. Bedir, Uhud ve Hendek harpleri Müslüman ve müşrikler arasında olmaktan öte akraba arasında cereyan eden bir savaştır. Cahiliye devrinde İslami hiçbir değere sahip olmayan bu insanlar kabilecilik anlayışıyla kendi akrabasından haklı ya da haksız olmasına bakmaksızın savunurken ama Kur'an'ın nuruyla Ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine bil kısti şuhedâe lillahi velev ala enfusikum evil valideyni vel akrabin. Ey iman edenler, hakkı, adaleti ayakta tutun. Bu sizin yakın akrabalarınızın, anne babanızın aleyhine bile olsa ayetine muhatap olan ashab-ı kiram hakkı ikame uğrunda gerektiği zaman çok yakın akrabalarının karşısında durabilmişler. Bunu örnek vermemdeki sebep şu: Müslümanlar birbirlerinin kardeşleridirler. Aynı dava uğrunda, aynı değerler uğruna canlarını feda etmişler. O açıdan bizleri aynı paydada toplayan İslamiyet'in ölçü ve prensiplerini tekrar hatırlamak ve bu minval üzere sosyal hayatımızı tanzim etmek gerektir. Değerli dostlarım, Hz. Peygamber'in aleyhissalatü vesselam bu hadislerinde bize öğütlemiş olduğu her bir tavsiyenin altında çok önemli mesajlar var. La tehasedu, birbirinize haset etmeyiniz. Birbirinize haset etmeyiniz. Şarihler bu hadisin şerhinde şu şekilde bir izah getirirler.
Haset, ateşin odunu yiyip tükettiği gibi salih ameli tüketir. Haset, muhatabınızda bulunan nimetlerin zeval bulmasını talep etmek demektir. Gıpta ise bundan ayrıdır. Gıpta ile hasedi şu şekilde ayırırlar. Haset, mümin kardeşinde bulunan bir güzelliğin zail olması, kaybolmasını talep etmek. Gıpta ise ondaki o güzelliğin zeval bulmasını, kaybolmasını arzu etmeksizin aynı nimetin kendisinde de olmasını istemek demektir. Haset yerilmiştir fakat gıpta övülmüştür. O açıdan müminler birbirine haset etmemelidirler. وَلَا تَنَاجَشُوا. Birbirinizin ticareti üzerine alıcı olmadığınız halde fiyatı arttırmak adına üçüncü bir taraf olarak ticareti kızıştırmayın. Adamın niyeti yok almaya, fakat satıcı tanıdığı olduğu için biraz daha yüksek fiyatla satsın diye ne yapıyor? Üçüncü bir taraf olarak bana satarsan şu kadar daha veririm diyerek gerçek alıcıyı yanıltarak daha yüksek bir fiyatla almasını sağlıyor. Bu caiz değildir. وَلَا تَنَاجَشُوا وَلَا تَبَاغَضُوا. Birbirinize buğz etmeyiniz. Birbirinize kin, öfke ve nefret beslemeyiniz. Bakınız, burada dikkatimi çeken hakikaten çok önemli bir noktayı da ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle ki, buğz etmenin amilleri, yani birbirimize buğza sebebiyet verecek şeylerin idaresi kişinin elinde değildir. Yani buğz etmek biraz ihtiyarsızdır. Kalbi bir fiil olduğu için insan istemsiz olarak yakın akrabasına karşı buğz edebilir. O açıdan burada insanı buğza götürebilecek amillerden uzak durulması tavsiye edilmiştir. Nedir bunlar? Gıybet, söz taşımak, bu ve buna benzer fiiller müminler arasında buğza, yani kin ve öfkeye sebebiyet verdiği için bunlar yasaklanmıştır. O açıdan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Şöyle buyurur: Allahümme hâzâ kasemi fîmâ emliku felâ tuâhizni fîmâ temliku ve lâ emliku. Allah'ım, yani o kendi eşleri arasında sevgi ve muhabbeti kalbi bir fiil olduğu için, kendi ihtiyarında olmadığından tam ayıramadığı için Allah'ım diyor, bu kasem, yani şu ayırmak, bu sevgi ve muhabbeti ben bu kadar yapıyorum. Fakat benim elimde olmayan kısmından ötürü sen beni hesaba çekme. Demek ki kalbi fiillerin böyle bir özelliği var. Kişinin ihtiyarına tabi değil. O açıdan insanı yanlışa sevk edecek şeylere önleyici tedbir olarak buğza götüren fiillerin önünü kesmek gerekir. Buğz etmekten ziyade insanı ona götürebilecek fiillerden kaçınmak gerekir. وَلَا تَدَابَرُوا, birbirinize sırt çevirmeyiniz. Dikkat ederseniz önce haset etmeyin, sonra neceş, yani malı kızıştırmayın, buğz etmeyin dedikten sonra da birbirinize sırtınızı dönmeyin. Sıralama da çok enteresan. Demek ki bu fiiller Müslümanın birbirine karşı sırt dönmesine sebep olabilir. Yani biz neticeye odaklanmayacağız. Acaba ne oldu da böyle oldu şeklinde bizi o noktaya götüren fiilleri gözden geçireceğiz. Mesela hayatımızda çocuğumuz diyelim bir yanlış yapıyorsa biz neticeye odaklanmaktansa ya bu çocuğun yanlış yapmasına onu sürükleyen süreci tahlil etmeye çalışacağız. Hayatta yaptığımız hatalar, zararlar, hep bunlar bir sürecin sonucudur. Süreç odaklı olmaya çalışalım. Netice odaklı olduğumuz zaman muhatabımıza karşı kin, nefret hissi insanda uyanabilir. O açıdan yani zarar edebileceğimiz şeyleri yapmaktan kaçınmak adına süreci iyi tahlil etmek gerekir. Ve hadis-i şerifin devamında şöyle buyurulur. El muslimu ahul muslim la yazlimuhu ve la yahzuluhu ve la yahkiruhu. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu yardımsız bırakmaz, onu hor hakir de görmez. Evet. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullaha leallekum turhamun. Müminler ancak birbirlerinin kardeşidirler. Ancak, başka bir şey değil. Yani ancak ve ancak müminler birbirlerinin kardeşidirler. Bu noktada Özellikle bir tahşidat var. Yani bir vurgu bu noktada bizlere dikkatimize sunulur. Ben Müslümanların ayet-i kerimede de ifade edildiği üzere اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الَّذ۪ينَ يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِهِ صَفًّا كَأَنَّهُمْ بُنْيَانٌ مَرْصُوص. Allah Müslümanların kenetlenmiş bir şekilde hareket etmelerini, Allah yolunda cihad etmelerini sever buyuruyor. Dolayısıyla bir Müslümanın bir Müslüman kardeşini koruması, ona zulmetmemesi, onu yardımsız bırakmaması ve onu hor, hakir görmemesi gerekir. Niye diyeceksiniz? Çünkü Allah onu yokluk aleminden varlık alemine getirmiş. Yerde ve gökte bulunan her şeyi doğrudan ya da dolaylı olarak onun hizmetine amade kılmış. Bir de ona Müslüman demiş. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı kendisine elçi olarak tayin etmiş. Onu yüceltmiş. Kalkıp Allah'ın yücelttiğini hakir görmek çok büyük hata olur. O açıdan hadisin sonu da şöyle bağlanır. بِحَسَبٍ مِّنْ رِئٍ مِّنَ الشَّرِّ اَنْ يَحْقِرَ أَخَاهُ الْمُسْلِمِ. Bir Müslümanın bir Müslüman kardeşini hor, hakir görmesi, ötelemesi günah olarak o kişiye yeter. مَثَلُ الْمُؤْمِنِ كَمَثَلِ جَسَدٍ اِذَا اشْتَكَى مِنْهُ عُضْوٌ تُدَاعَى لَهُ سَائِرُ الْجَسَدِ بِالسَّهَرِ وَالْحُمَّى. Müslümanlar bir vücudun azaları gibidirler. Birisi hastalıktan veya sıtma rahatsızlığından dolayı hummaya tutulursa diğer vücut organları da sabaha kadar onunla inler ve geceyi uykusuz geçirirler. Şimdi bir Müslüman diğer Müslümanın acısını, sızısını, derdini, tasasını ne kadar hissedebiliyorsa işte bu hadisi şerifin manasına o kadar masadak olabilir. Şimdi şöyle bir misal vermek istiyorum değerli dostlarım. Çok önemlidir. Fatih Camii'nin taşlarını ayrı ayrı düşündüğümüzü farz edelim. Her biri bir tarafta. Her biri müstakil bir taş olarak haddi zatında bir taş kadar kıymetlidir. Fakat bir araya geldikleri zaman Fatih Camii olmuştur. Değil mi? Bakın. Taşlar ayrı ayrı düşünüldüğü zaman müstakil olarak bir taş kadar kıymeti vardır. Fakat bir araya geldikleri zaman bir cami kadar kıymeti olur. Fatih Camii olur, Süleymaniye olur, Sultanahmet olur, ila ahir. O açıdan yani Müslümanların bir arada olması, birbirine muhabbet etmeleri, Aynı safta buluşmaları, hangi değer uğruna yaşadıklarını tekrar hatırlamaları gerekir. Muhterem kardeşlerim, Müslümanlar bu değerleri yitirdiği zaman, sadece Müslümanlar özelinde söylemiyorum, insanın tabiatında vardır bu, kabilecilik anlayışı ön plana çıkmaya başlar. Çünkü artık tutunacak dalları kalmamıştır. En son kaleleri artık kabileciliktir. Çünkü İslamiyet'in değerleri veya marifet, sanat, bu gibi değerlerde buluşamayınca, yani birçok değeri yitirdiğimiz zaman Allah korusun, Allah muhafaza etsin, bu sefer öylesi şeytani bir his insanda uyanabilir. O açıdan dikkat etmek gerekir. Kıymetli dostlarım, şöyle bir sahabe kavliyle de inşallah toparlayıp bitirmek istiyorum. Bir gün Mescid-i Nebevi'de ashabtan bir kısım kimseler kendi hasep ve neseplerini sayıyorlar. Birisi diyor ki ben falanca oğullarından falancanın oğlu falancayım. Ötekisi de ben falanca oğullarından falancanın oğlu falancayım diye böyle nesebini ön plana çıkarıp sayarken Selman-ı Farisi de bir direğe yaslanmış. Tabi biliyorsunuz uzak bir coğrafyadan çok acılı bir şekilde köle olarak Medine'ye getirilmiştir. Hasebi ve nesebi Medine'de çok bilinen bir insan değildir. Herkes kendi hasebi ve nesebiyle övünürken Selman'a sormuşlar. Ma nesebuk? Senin nesebin nedir? O da şöyle cevap vermiş. Ene Selman İbnu İslam. Ben İslam'ın oğlu Selman'ım. Allah beni dalalette buldu ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile hidayete erdirdi. Ben fakirdim, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile zenginleştirdi. Ben köleydim, Hz. Peygamber ile beni hürleştirdi. Tabi bu hadiseyi müşahede eden Hz. Ömer de gelir ve şöyle der: siz benim de nesebimi öğrenmek istiyor musunuz? Evet derler. Hz. Ömer, Ana Ömer İbnu İslam Ahu Selman. Ben İslam'ın oğlu Ömer, İslam'ın oğlu Selman'ın kardeşi Ömer. Yani dolayısıyla yani insanın hasep ve nesebinden öte hangi değerleri öncelediği çok önemlidir muhterem kardeşlerim. İnna Allaha la yanzuru ila suvarikum ve emvalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allah sizin görünüşünüze bakmaz, sizin amellerinize ve kalplerinize bakar. Evet. Cenab-ı Hak bu manaları tam manasıyla idrak edebilen ve hayatına yansıtabilen kullarından eylesin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.